Merhaba arkadaşlar, ben İşlerin Gaming'den Eşref sizlere Minecraft Survival Games'in 10. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Az önce 9. bölümünü çektik. Çok kısa olduğu için, 4 dakika olduğu için bir video daha çekeyim dedim. Ardından bir video daha çekiyoruz. Bu sefer yanımda Alp var, Ömer yok. İnşallah güzel bir video olur. Alp'in yanındaki olmayan kişiler sayesinde ben şu chestleri alayım. Bir tane tahta kılıç. Bir tane daha kılıç. Yani şu Xelos. Abi adam hack olduğu için onu kesiyorum. Abi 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 abi. Abi abi. Abi. Gelme lan, gelme lan, gelme lan. Adam ölmedi. Ha şimdi öldü. Alp neredesin? Ha Alp seni gördüm, gel. Adamlar şu tarafa doğru gitti. Taş kılıç. Al sana tahta kılıç. Attım, tahta kılıç attı böyle. Al sana demir pantolon al. Al bir tane de ayakkabı. Gel şu tarafa doğru gidelim. Şunu yiyeyim arkadaşlar. Şuradaki chest'i almamışlardır. Aynen almamışlar. Sana şurada zincir bot var. Şu chest'te zincir bot var. Alp. Bugün biraz üşütmüşüm. Alp sana taş kılıç var. Getireceğim. Üşütmüşüm arkadaşlar. Onun için biraz öksürüyorum. Kusura bakmayın. Aslında yapmak istemiyorum ama arkadaşlar elimde olan bir şey değil. Hastayım sonuçta. İnsanlık hali bu da. Ve full iron olduk oyunun başından. 7 kişi kaldı arkadaşlar. Bu da kısa olmasa bir 5 dakikalık video olursa güzel olur. Iron pantolon vardı zaten orada. Güzel. Şöyle gidelim arkadaşlar şu tarafta. Şurada bir chest var. Benim rotam artık burası. Eskiden otoparka giderdim. Ama artık buraya gelen gördüğünüz gibi. Şu taş kılıcı atayım. Alp gelmiyor benim yanıma. Gördüğünüz gibi burası çok güzel rota. Şöyle şunu şuraya aldık mı? Bir tane de şey çubuk bulursam diamond kılıç yapacağım. <coughs> Arkadaşlar ondan değil, balgam var boğazımda. Ondan çok öksürüyorum. Hastalıktan o da. İsmet Arçı ve Turgut abinin yani Ghost Gamer'ın çektiği bir videoda da İsmet ne var boğazında, ne var diyor. Balgam. Bende de var ya işte arkadaşlar.
Onun için de ayrıyetten özür dilerim. Elimde olan bir şey olsa ben de istemem yani, kimse istemez. Alp de acayip acayip yerlere gidiyor. Alp sinerjili yerlere gitme abi. Otoparkta mısın? Neredesin? Yerini söyle. Yaz bir yerden yaz. Oyundan yaz. Alp'in mikrofonu bozuk ama normalde Skype'te beni duyuyor arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim size. 3 tane diamond'ım var. Bir tane daha vursam Alp'le bana ikimize de diamond kılıç yapabiliriz. Bir kişi kesti bu arada. Benim kesmek istediğim, oyunun başında uğraştım. Adamı kesti. Helal olsun Alp'e. Alp neredesin? Arkadaşlar şu saniyede de dakika olarak gözükse benim için çok güzel olacak. Tam 30 dakika. Evet, 30 dakika mesela öyle gözükse benim için çok iyi olacak. Ben de otoparka gel Alp, ben zaten diamond kılıç yapacağım. Bir tane diamond'ım varsa sana da yapabilirim. Bir tane diamond çubuğum varsa sana da bir diamond kılıç yapabilirim. Otoparka gel. Bak bu chest almadık. Aha, bir tane şey ama ben ona uğraşmayacağım öyle. Kıracağım da yok bilmem ne alacağım da çubukları yapacağım da oho arkadaşlar uzun iş olur. Adam gördüm. Ha sensin ha, gel. Bir tane diamondla çubuk var mı? Adam var. Otoparkta 2 tane adam var. Bekle dalacağız. Diamond'la çubuk var mı diamond'la? Bir tane diamond'la çubuk mu varsa sana bir tane diamond vereyim. Yok mu? O zaman kendime yapacağım. Sen beni koru. Otoparkta adam var 2 tane. Sana demir kılıç yapayım mı bir tane çubuğum varsa? Heh. Bir tane çubuğum var mı? Var mı? At. Demir kılıç yapayım sana. 2 tane elmas attı lan birisi. Sen mi attın elması? Al. Arkanda diamond kılıç var. At, otoparkta adamlar var. Bir tane adam var, gel. Gidip kesmeye gidelim. Kanka şeyde en aşağıda labirentte. Adam çıktı mı keseceğiz gel. Bakayım F3A. F3A yaptım arkadaşlar. Adam orada, görüyorum ismini. O çok parlak. Ortam çok parlak. Tekstür pack'ten dolayı. Tekstür pack'imi de paylaşırım. Hangi tekstür pack'i kullan. Kendi tekstür pack'imi. Kanka dur. Dur dur. Aç tuşu aç. Tuşu aç. Shift bastı, tuşu aç. Adam nerede lan? Arkamdaymış ama. Aa kestik. GG be. Yine mi atıldı Alp ya? Arkadaşlar jitter click yapma ya. Alp şu jitter click yapma abi. Hep atılıyorum ya. Niye yapıyorsun ki şu jitter click'i? Bana anlamadım ya.
Olsun arkadaşlar, bana da beleş tam oldu. Alp'i de <laughs> istemiyorum seni Alp. Git bundan. Şaka yaptım, şaka tabii ki. Konuğumsun sen benim sonuçta. Arkadaşlar buna bir açıklık getireyim. Az önce de videoda da atıldı. Mesela arkadaşlar bakın. Bakın gördünüz mü? Çok hızlı vuruyor. Gördünüz mü arkadaşlar? O kadar hızlı vuruyor ki adam yani hiç anlayamıyor. Blokette bile bir de üstüne vurdum mu, bacaklarına vurdum mu bu serverda bacaklarına vurdum mu kilar deyip banlamıyor ama atıyor oyundan. Yani atıyor dedim, serverdan atıyor. Şu mesela arkadaşlar gördünüz mü? Çok hızlı vuruyor. Yani tıklama size geliyordur. Gördüğünüz gibi jitter click bu. Alp ondan atılıyor. Yani hack mek değil arkadaşlar. Kesinliği verebilirim şunu. Adamlar falan set diye kılıç. Ben bunları keserim arkadaşlar. Arkadaşlar ben direkt almak istiyorum bunlara. Adamları kesiyorum. Gel buraya dostum. Gel buraya dostum. Birini kestim. Birinden kesiyorum. Kestim. Bana da kiler dedi gördüğünüz gibi. Ve GG arkadaşlar. Solo HD olduğumuz için bir videomuzdan sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın.